Evet, tekrar karşınızdayım. Ufak bir kopma yaşadık ama şu an her şey yolunda olmalı. Evet, yarışın artık son turlarına geldik ki tekrar bir bakalım neler oldu, neler bitti. Efe İşken liderliğini yarışın başından beri devam ediyor ki İsmet Emre Demir de artık frene bastı. yedi buçuk saniyeye çıktı fark. Onur Conker üçüncü sırada. Yarışın çok büyük bir kısmı Deniz'i kovaladı. Deniz cezasını çekmek için pite girdi. on saniyelik cezasını çekti ama çok da sıra kaybetmiş oldu. dokuzuncu sıraya kadar geriledi. Ertuğrul Başar da ben dördüncü sırada ama onun da on saniye cezası var ama Mert Çıralış'ın on altı saniyelik fark bunun kapanmasına engel olacak. Yarışa veda eden iki isim Ferrari'de Göksel Adatepe ve McLaren'de Çağatay. Son iki tur artık bu heyecanın bitmesine çok az kaldı. Silverstone'da keyifli bir yarış izletti açıkçası sürücüler bize. Özellikle iki grup birbirine çok yakın gitti. Taygun şu an Onur'u zorluyor biraz. Bugünün kayıp isimlerinden birisi Taygun Sonat.
Evet, biraz önceki yayını, gerçekleştirdiğimiz yayını açıkçası O B S'in çökmesiyle birlikte kaybettik. Geri kalan kısımda yarışın sonuna doğru iyiden iyiye yaklaştık. Taygun Sonat'ın kovalamacasını görüyoruz. Mert Tunaylı yarışın defans, sem-, defans sembolü Deniz'in hemen arkasında. Onları takip eden Mehmet Ali Akyüz ve Hakan Ottaş bu ikiliye oranla biraz daha gerideler. Efe İşken son turu başlatıyor. İki önemli rakibi yoktu bugün. Bir tarafta Gökhan Keray, bir tarafta Veysel Yıldız. Geçen haftaki performansıyla klasmanda Gökhan Keray'ın önüne geçmişti. Bugün de bir artı yirmi beş puan daha ekleyerek sezonda hükmünü sürmeye devam edecek. Kötü bir başlangıç yapsa da sezona ilerleyen noktalarda Efe İşken kalitesini, hızını herkese kanıtlamış görünüyor. İsmet Emre Demir çok iyi kovaladı. Adeta Efe ile başka bir yarış yarıştılar. O da şu an ikinci sırada. Onur Conker, Hakan Ottaş'ı ve sevgili Deniz'i çok kovaladı. O da hak ettiği bir noktada geliyor. Evet, Efe İşken pisti ısıta ısıta geliyor adeta. İngiltere Silverstone'da Efe İşken altıncı yarışta yarış galibi olarak yarışı sonlandırıyor. Muhteşem bir yarış geçiriyor da İsmet Emre Demir, Efe gibi o da başladığı noktada bitirdi ve Onur Conker bugün gerçekten çok hak edilmiş bir üçüncülük. Ertuğrul Başar dördüncü sırada, Mert Çığıranış beşinci sırada. Günün diğer bir ismi.
Şanssız isimlerden Hakan Ottaş, Deniz Çakmak çok merak ediliyordu performansları. İyi de yarıştılar ama cezalar silsilesi yarışın sonunu belirlemiş oldu. P G R Racing ve E S A, pardon, P G R Racing ve Rocean Esport katkılarıyla sezonun altıncı yarışını geride bıraktık. Çok keyifli bir yarış geride kaldı. Ben Deniz Ömer Yıldız. Ufak aksaklıklar oldu. Hepsini elimizden geldiğince çözmeye çalıştık. Önümüzdeki hafta Belçika Spa'da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.